Üçüncü dalga dendi. Bir operasyon. Buna alıştık artık, arka arkaya operasyonlar. Ama bu defa başka bir ayrıntı vardı. Yani kent merkezinde yapılan bir operasyonda biz emniyeti değil jandarmayı gördük.
Hı hı.
Bu rutin bir uygulama.
Şöyle, e, birincisi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Hani ya jandarma yapamaz falan, yapar Hı. bu arada. Evet, savcılık görevlendirse yapar. Mesele o değil. Mesele hani hukuksu, yani hukuk dışı bir uygulama değil. Hukukun içinde olan şeyler. Ama ama burada genel kanaat hemen herkeste bir mesaj niteliği taşıyor bu.
Niye ihtiyaç duyar?
Neden? Arkadaşlar çok basit bir şey söyleyeyim. Biz bakın şöyle bir çok kısa özet. Biz neyi tartıştık avukatlar gözaltına alındığında? Savcılık şöyle bir kanaatteydi. İçeriden dışarıya bilgi sızıyor. Avukatlar böyle biliyorlar. Değil mi? Hatırlayın bunu konuştuk. Şimdi mesela biraz önce neyi tartıştı? Arkadaşlarımız neyi konuştular? Ertan Yıldız'ın ifadesi önce kondu sonra kaldırıldı. Bir tane blogspot arkadaşlar, hiç kimsenin bilmediği bir internet sitesine. Çok basit bir şey söyleyeceğim. Konuşuyorsun nasıl oluyor bu iş diye. Bakın Ertan Yıldız bırakıldı değil mi?
Ev hapsinde.
Niye? Tam da söylediğim gibi ben hatırlıyor musunuz? Geçen hafta burada dedim ki bir ifadesi daha alınacaktı. O ifadesinden sonra bırakılacaktı. Arada bu ifade sızdı dışarı dedim. Bakın mesela. Bu e, geçen hafta Barış Pehlivan'ın geçen pazartesi isyan ederek anlattığı şeyi hatırlayın. Bir ham bas sistemi giriyor. Ham bas sistemi sızdı. Daha sayabilirim size. Mesela biraz önce Timur Soykan'ın söylediği şey. Savcılık gazetecilere bir bilgi notu hazırlamış, bu Özgür Özel'e sızdı. Aslında Özgür Özel açıkladı onu sonradan. Şimdi buradan baktığınızda şu. Ben şuna katılmıyorum Şule. Hani polis Ekrem İmamoğlu'nun operasyonu istemiyormuş bazı siyasetçiler söylediği için söylüyorum. İçişleri Bakan, hayır buna katılmıyorum. Ama yönteme ilişkin, işleyişe ilişkin, işin usulüne ilişkin büyük bir güvensizlik oluşmuş durumda. Biraz önce söylediğim örneklerden hareketle. Hatırlayın ben burada anlattım. Savcılığa soruyorsunuz bunlar nasıl sızıyor diye. Bak şu örneği söyleyeyim. Bu gazetecilerin baz meselesi olduğunu. Savcılık kaynakları dedi ki bu polisten sızdı. Polis dedi ki ne münasebet bizden sızdı ya, bizden falan sızmadı. Savcılıktan sızdı dedi. Bu size şunu söyleyeyim, görüşmediğimiz üç gün içerisinde bu hikaye çok konuşuldu.
Akşam gazetesinin adliye muhabirinin yaptığı iddia ediliyor bu haberi.
Heh.
Aynı savcılıktan genelde sızıyor zaten.
Şimdi, şimdi mesela şeyde de öyle.
Servis ediliyor.
Ee, operasyonlar nasıl öncelerden savcılık diyor ki polis sızdırıyor. Hatta Twitter'da buna ilişkin tweetler atanlar var.
Tabii.
Polis diyor ki ya biz operasyonu sab- olayın sabahında öğreniyoruz, nasıl sızdırıyoruz? Bir güvensizlik oluşmuş durumda. İşte bu güvensizlik nedeniyle savcılık ben jandarmayla da operasyon yaparım bakın dedi. Bu operasyonu bence böyle yaptı. Yani bu açıdan olmayacak bir uygulama değil ama mesaj niteliği taşıdığı açık, arka planında da başka bir şey olduğu açık.